Düşünsene, biri sana sürekli yetersizsin, hatalısın, hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun dese ne hissedersin? Üzülürsün önce, öyle değil mi? Bir öfkelenirsin, uzak durmak istersin o insandan. Peki ya bu sözleri sana başkası değil de kendi zihnin söylüyorsa ne yaparsın? Günümüzde kendine kötü davranan, işte en ufak bir zorlukta bile kendisini çok fazla yargılayan insan görüyorum. Üstelik de bu yargılar tıpkı bedenimizde açılan bir yara gibi zamanla üzerimizde iz bırakıyor bizim. Küçük şeylerden dolayı, küçücük şeylerden dolayı kendimizi o kadar sık ve sert bir şekilde eleştiriyoruz ki bir süre sonra hayatı adeta yara bere içerisinde geçirmeye başlıyoruz. Ve bunun sonucunda da çok doğal olarak ruhsal sorunlar yaşamaya başlıyoruz. İşte tam da bu yüzden bu videoyu çekmek istedim aslında. Tam da bu yüzden öz şefkat hakkında biraz konuşmak istedim. Çünkü kendimize nasıl davrandığımız ruh sağlığımız üzerinde en temelde çok büyük bir belirleyicidir. Öz şefkat aslında temelinde kendini sevmek anlamına gelir ama konu bu kadar basit değil. Ben öz şefkati aslında insanın kendinden memnun olması olarak tanımlıyorum. Bu videoda da insanın kendinden memnun olması için neler yapabileceğinden biraz söz edeceğim. Ama önce şu soruyu biraz açalım. Muhtemelen herkesin zihninde bu soru var. Biz neden kendimize en sert eleştirilerde bulunuyoruz her zaman? İnsanın kendinden memnun olmamasının en temel sebebi kendini çok fazla yargılaması. Ama burada sana kendini yargılamayı bırak gibi bir tavsiye vermek istemiyorum. Çünkü muhtemelen bunu her yerde duyuyorsundur. Bir de şöyle bir nokta var, bunu sen zaten bilinçli olarak yapmıyorsun. Zihninde seni sürekli eleştiren bir ses var ve bu ses farkında olmadan seni sürekli aşağı çekiyor. Yani sen bunu bilerek yapmıyorsun. Mutlu olduğun bir anda bile neden mutlu olmaman gerektiğini sana söylüyor bu ses. Motivasyonunun yüksek olduğu zamanlarda mesela seni motive eden şeyi küçümseyerek hevesini kırıyor, seni dibe çekiyor. Yani kısaca bu iç ses sana hep şunları söylüyor. Yeterince iyi değilsin, eksiksin, daha fazlası olmalısın. Bu noktada bilmen gereken çok önemli bir şey var. Bu ses aslında bize ait değil. Çocuklukta duyduğumuz ve zamanla zihnimize kazınan sesler bunlar. Bir başkasının bize söylediği şeyleri bir kol saati gibi üzerimize taktık ve yıllar geçtikçe de bu ses bizim bir parçamız haline geldi. Bu yüzden başarılı olsak bile aslında bu konuları yok sayıp kendimizi başarısız olarak tanımlıyoruz, böyle hissediyoruz. Hayatımızda bir şeyler yoluna girse bile her an her şeyin bozulacağı hissine kapılıyoruz. Çünkü kulaklarımız bir zamanlar bunları duydu. Zihnimize bu ses kazındı. Her ne kadar yok saymaya çalışsak da en umutlu olduğumuz anlarda bile bu iç ses devreye girip kendini bize hatırlatıyor. Tam da bu noktada işte öz şefkat dediğimiz kavram devreye giriyor. Yani bu eleştirel iç sesi fark edip onu yumuşatmamız lazım.
Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle kendini eleştirdiğin birçok şeyin senin hatan olmadığını, hatta hata yapsan bile bunun seni başarısız biri yapmadığını kendine hatırlatman lazım. Çünkü başarı, mutluluk, işte kabul görmek, bunlar sadece hayatın bazı alt parçaları. Hiç kimse hayatın her alanında mükemmel olamaz ki. Öyle bir şey olması için bir makine olmamız gerekirdi. Hatta makineler bile biliyorsunuz işte hata yapıyor, eksiksiz çalışamıyor. Mesela yapay zeka, değil mi? Bazı hatalar verebiliyor. Dolayısıyla yapamadıklarımız bizi eksik birisi yapmıyor. Bu insan olmamızın bir özelliği. Bir konuda başarısız olmak tüm hayatımızı başarısızlıkla etiketlememize neden olmamalı. Neden? Çünkü bizi biz yapan şey yaşadığımız bütün deneyimlerin toplamı. Bunun iyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Küçük bazı şeyleri yapamıyor olmamız bizim bütünsel çerçevede yetersiz olduğumuz anlamına gelmiyor aslında. Evet, geliştirmemiz gereken yanlarımız olabilir ama bu bizi tamamlanmamış bir insan yapmaz. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu nedenle gün içinde kendini eleştirdiğin şeylere dikkatlice bak. Gerçekten bu konular kendini bu kadar sert yargılayacağın eksikler mi? Yoksa herkesin zaman zaman yaşayabileceği oldukça insani durumlar mı? Ve bu soruya her seferinde dürüstçe yanıt ver lütfen içinden. Çünkü kendimize haksızlık ettiğimizi fark etmek öz şefkatin ilk ve belki de en önemli adımı. İçindeki öz şefkati geliştirmek için uygulayabileceğin bir diğer pratik de şu. Ne zaman kendini sert bir şekilde eleştirirken yakalarsan önce bir dur, sakin ol, derin bir nefes al ve şunu düşün. Çok sevdiğin birini kendini eleştirdiğin şekilde eleştirir miydin? Aynı hatayı mesela o yapsaydı ona bu sözleri sarf eder miydin, bunu söyler miydin? Büyük ihtimalle bunun cevabın hayır olacak. O halde kendine karşı da bu sözleri söylememen lazım. Çünkü senin de diğer insanlar kadar anlayışa, desteğe ihtiyacın var. Unutma ki içimizdeki bu acımasız eleştirmeni susturmanın yolu onu bastırmak değil. Ona karşı konuşma şeklimizi değiştirmek. Bu konuda etkili olabilecek basit ama güçlü bir egzersiz daha söylemek istiyorum sana. Her gün sadece 5 dakikanı ayır buna. Aynanın karşısına geç. Kendine iyi gelen bir cümleyi yüksek sesle söyle. Mesela bu cümleyi şöyle kur. Elimden geleni yapıyorum ve bu şu an benim için gayet yeterli. Eksiklerim olabilir, hatalarım olabilir ama bu beni komple eksik bir insan yapmaz. Veya şu an zorlanıyor olabilirim ama bu benim zayıf olduğum anlamına gelmez. Her insan hata yapar. Ben de insanım ve herkes gibi hata yapmaya hakkım var. Bu tür ifadeler zamanla zihninde yeni bir düşünce yolu açacak sana. Eleştirel iç sesi fark ettiğinde onun karşısına böyle daha şefkatli bir ses koymuş olursun. Ve zamanla da bu yeni ses güçlenir, güçlenir. Kendini daha az tehdit altında hissetmeye başlarsın. İçsel olarak daha güvende hisseden bir insan da hayata karşı daha güçlü bir duruş sergiler. Ayrıca kendine şefkatli davranmanı engelleyen en büyük etkenlerden biri de kendini başkalarıyla kıyaslaman.
Ve günümüzde bu kıyaslamaya çok fazla maruz kalıyoruz. İstemesek bile. Sosyal medyada gördüğümüz görüntüler, işte insanların başarı hikayeleri, satın aldıkları şeyler, her şey bizi tetikleyebiliyor. Ama tüm bunlar dış dünyanın filtrelenmiş halleri, öyle değil mi? Yani bu görüntülerin arkasında ne yaşandığını, nasıl mücadeleler verildiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla kendi hayatını, kendi dünyanı başkalarının vitriniyle kıyaslamaman lazım. Çünkü o gördüğümüz şeyler vitrin, bir sonuç. Ve senin hayatının değerini yalnızca sen bilirsin. Ve o değer hiçbir zaman dış görüntüyle, dış faktörlerle ölçülemez. Son olarak bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Öz şefkatin en önemli adımlarından biri de kusurlarını kabullenmek. Yani kendinden memnun olmak, mükemmel olmakla ilgili değil aslında. Aksine senin eksik yanlarını sevgiyle sahiplenebilmenle ilgili. Hepimizin geliştirmesi gereken şeyler var, öyle değil mi? Eksik yönlerimiz, zayıf yönlerimiz, yapamadıklarımız ama bu yönler bizi değersiz ya da yetersiz kılmıyor. Hatalarımız, eksiklerimiz, başaramadıklarımız, bunların hepsi insan olmamızın bir parçası değil mi? Düşünsene bir sabah işe geç kaldığında ya da bir arkadaşının doğum gününü unuttuğunda mesela. Kendini hemen düzensiz veya kötü bir insan olarak etiketliyorsun hayatta. Bu çok kolay. Ya da iş yerinde küçük bir hata yaptığında ben zaten başarısızım diye düşünüyorsun. Oysa bütün bu durumlar herkesin zaman zaman yaşadığı oldukça insani şeyler. Bizi tanımlayan şey bu hatalar değil. Bunu unutma. O hatalara nasıl yaklaştığımız. Kusurlarına karşı nazik olmayı öğrendiğinde kendini sürekli düzeltmen gereken biri gibi görmekten de vazgeçersin. Bu da sana daha derin bir iç huzur sağlar. Daha derin bir iç huzur kazandırır. Çünkü artık içindeki o eksik yanlarla savaşmak yerine onlarla barışmaya başlarsın. Ve bu barış hali de seni daha özgür, daha gerçek bir insan yapar. Kusurlarına sarılmak insana ben olduğum halimle yeterliyim diyebilme cesareti getirir. Bu ne gelişmeyi bırakmak anlamına geliyor ne de sorumluluktan kaçmak. Aksine daha sağlıklı bir değişim için güçlü bir zemin oluşturacak sana. Çünkü insan kendini ancak sevdiği zaman dönüşebilir, en iyi formuna gelebilir. Kendinden memnun olmak, kusursuz olmak demek değil. Olduğun halinle barış içinde yaşamak demek. Kendini sürekli düzeltmeye, işte değiştirmeye çalışmadan da değerli hissedebilmek aslında. Evet, gelişmek çok güzel bir şey ama hayattaki en büyük gelişim olduğun yerde durup ben bu halimle de yeterliyim, ben bu halimden de mutluyum diyebilmek. Çünkü kendinden memnun olduğunda hayatla savaşa girmezsin. Hayatla savaşmazsın. Kendinle barışık bir şekilde yaşamaya başlarsın ve en çok da o zaman güçlenirsin. Evet, öz şefkat özünde kendini sevmek demek ama kendini sevmenin yanında da kendinden mutlu olabilmen gerekiyor. Kendinden memnun olabilmen gerekiyor. Şunu kendine sor. Şu an yaşadığım hayattan kendimden memnun muyum? Şu anki ben bu hayatta nasıl var? Şu anki ben bu hayatta neler yapıyor? Gerçekten sevdiği şeylerle mi uğraşıyor? Yoksa sevmediği ve istemediği şeylerin peşinden de mi gidiyor? Sürükleniyor belki.
Bunu kendine sor. Kendinden memnun bir hayat yaşa. Kendinden memnun olmak demek sadece kendini sevmek değil. Her şeyi sevmek, kendine barış içerisinde yaşamak, kendini dünyanın içerisinde daha huzurlu bir konuma sokmak demek. Birçok videoda aslında öz şefkati kendini sevmek, kabullenmek vesaire olarak gördüm ama kendinden memnuniyet duymayı çok fazla görmedim. Dolayısıyla bu videoda aslında biraz bunu ele almak istedim. Çünkü hem kendim için hem de çalıştığım birçok değerli insan için bunu kullanıyorum. Umarım sen de bunları hayatına dahil ederek kendine çok daha nazik, şefkatli bir şekilde yaklaşırsın ve kendinden memnun bir hayat yaşamaya başlayabilirsin. Kendine iyi bak.